Ve böylelikle arkadaşlar ülkemizin en önemli tarım ürünlerini de öğrenmiş olduk. Sorusu olan var mı? Ha? O ses neydi? Kimden çıktı o ses? Hocam biz bir şey yapmadık. Neyse hadi bakalım. Ha? O ne be? Vallahi beni korkutuyorsunuz ha. Hocam kapıdan çatırdama sesleri geliyor. E siz buradaysanız bunları kim yapıyor? Aa, hocam sınıfa zombiler girdi, nasıl oluyor bu? Aa, çabuk siz kaçın. Çabuk kaçın. Hocam ben sizin için kendimi feda ederim. Finn dur. Aa, siz kaçın. Çabuk. Anne. Ya oğlum herkes evlerine gitmişken biz niye okulda kalıyoruz ya? Çünkü birinin bu olayı çözmesi lazım. Bu zombiler nasıl çıktı? Bunu ben size açıklayabilirim. Limon, senin bu işle alakan mı var sakın? Şimdi biz o sınavda ismimizin yazılmadığını görünce huysuzla işbirliği yaptık ve bir sıvı yaptık. Bu sıvı bizi zeki yapacaktı ama huysuz bütün okulu zombiye çevirme ışını yapmış ve bize yalan söylemiş. Ah ah, bu konuyu sonra konuşacağız. Eyvah, buraya geliyorlar.
Korkun bizden.
Eyvah, ya bizi de ısırırlarsa? Korkmayın gençler, ben yanınızdayım. Çabuk siz kaçın, ben onları oyalarım. Liko dur. Aa! Ya oğlum biz bu belaya neden bulaştık ya? Ne güzel evde otururduk. Önce Liko, şimdi de Finn. Yani daha doğrusu tam tersi, yanlış söyledim. Oğlum zombileri bir şekilde durdurmamız lazım. Şu andan itibaren Liko yerine kaptanlığı ben alıyorum.
Sizi yiyeceğim.
Sizi yiyeceğim diyorlar ya.
Ben Liko. Sizi yiyeceğim.
Tamam anladık, sabahtan beri söylüyorsun. Bakın bu işi derhal halletmezsek her şey bozulacak. Bence burada duralım ya, hiç gelmeyelim. Zombiler nerede olduğumuzu öğrenirse ne yapacağız? Söylesene Limon. Korkaklar kaçar. Çünkü ben de bir korkak. <laughs> Neyse. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bana bakın. 3 deyince sınıfa koşuyoruz. 3. Şimdi değil pardon. Az sonra. Bakın şimdi şöyle yapacağız. Üst kattan zombiler nerede ona bakacağız. Yerlerini de tespit ettiğimiz anda hop saldıracağız. Anladınız mı beni? Anladık.
Koşun hadi. Kardeşim, bu çizgi film okulunda niye bizim hiç dertler bırakmıyor ki? Oğlum, yönetmen bizim acı çekmemizden mutlu oluyor galiba. Merak etmeyin, merak etmeyin, o zombileri durdururuz. Bir dakika, limon nerede? Hii, eyvah! Limonu da ısırmışlardı, ben gördüm. Eyvah, şimdi ne yapacağız? Merak etmeyin, limonu da herkesi de kurtaracağız. Zombi möyleme sesi mi duydum? Hayır. Sakın düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğün şey ne be? Birazdan görürsünüz. Eyvah! Karamöcük ve limon da zombi olmuş. Şimdi ne yapacağız? Hayır, limon anladım da Karamöcük nasıl zombi oldu? Karamöcüğün suyunda o zombi suyu vardı. O yüzden.
Rasa, rasa salonu. Spor salonuna gidin. Ve benden emir bekleyin. Aa, sen bize emir veremezsin. Sen bizim efendimiz değilsin. Biz serbest çalışan birer zombileriz. Aramızda bir hayvan zombi var. Mo. Keşke hayvan zombiler de konuşabilse.
Bir şey konuşuyorlar ama ne diyorlar anlamıyorum ki. Ay, bizim dilimizde konuşuyorlar ama bize göre onların sesi diye geliyor.
Rar rar rar. Sabaskas. Nikolo, ne yapıyorsun oğlum? Biz zombiler öksürmeyiz. Abi pardon. Yanlışlıkla oldu. Fino, Limoni, çabuk zombileri toplayın ve spor salonuna gidin. Az sonra, şimdi değil. İnsanlar şurada. Konuştuklarımızı anlamıyorlar ama biz yine de temkinli olalım. Ya bu hayvan zombilerin ne dediğini anlayabilsek keşke ya. Gidin hadi.
Kalan insanları da yakaladıktan sonra bu iş bitecek. <laughs> Bütün insanları ısıracağız ve insanlık zombilik olacak. <laughs>
Siz orada durun çabuk.
Ha? Ne oluyor be?
Biz sizleri yok etmek için elimizden geleni yapacak olan insanlarız. Liko, Finn ve Limon. Çabuk eski halinize dönün.
<laughs> Neden eski halimize dönmek isteyelim ki? Biz zombiyken çok mutluyuz. Mutluluktan ölüyoruz. <laughs>
Peki Rico, Lili ne düşünecek? Söyle, söyle. Senin zombi olduğunu öğrenince. He? Ne düşünecek?
Lili kimdi? Bana hatırlatır mısın? Merak etmeyin. Birazdan Lili Meli kalmayacak. Bütün insanları ısıracağız.
O zaman sevgili zombiler, savaş başlasın. Ya hücum! 16 saat sonra. Hayır.
Oldu. Arkadaşlarını hapsettik. Geriye sen kaldın. Gel insan tadı. Şimdi sıra sana da gelecek.
Liko, lütfen bana bir şey yapma. Lütfen.
Buraya kadar Keloğlan. Şimdi seni de ısıracağım ve her şey bitecek. Aa.
Ama bu nasıl oldu? Benim sayemde. Panter? 9. bölümde kahramanlarımız okul gezisine gidecek. Onun için abone olup like atmayı unutmayın.
Boş ver dertleri, salla kederi, topuna yap gideri. Dünya derdi biter mi geçer mi, kader bize güler mi, tatlı canını üzmeye değer mi? Güldür, güldür, dünyaya güldür, döndü, döndü, dünyaya döndü. Hayat bir gündür, o da bugündür. Güldür, güldür. Güldü, dünyaya güldü, döndü, döndü, dünyaya döndü. Hayat bir gündür, o da bugündür.